Şeyiniz.
Bölüm iki.
Evet. Tuvaletimize gizli bir ada var. Hemen bir bakacağız. Büyüküne.
Gidip bakalım.
Ay! Bak şurada arkadaşlar. Ama gösteremedi ya.
Gösterdin değil mi?
Nasıl göstereyim? Hemen bir göstereyim. Nasıl göstereceğim ki?
Burada değilmiş.
Burada da değilmiş. Ben böyle bir dakika burada. Ben tam burada. Burada da değilmiş. Lan tavuk gidiyor.
Tavuk neden gidiyor ya?
Düştü tavuk. Ha ben bir zeytin gidip nerede olduğunu bakabilir miyim? Çok merak ettim.
Aa.
Arkadaşlar gelmeyi başardık. Buraya neye oraya bilmiyorum.
Bura nere lan abi?
Bilmiyorum ama çok bildiğim şey hiç. Kaptırma yine dostum ama.
Bak orada mıymış bak.
<laughs> Abi dur bir azıcık kırmamız lazım. Ben kırayım.
Ya siktir git dur.
Abi ya, videodayız ma. Sana adaya geçecek. Ma.
Bloğum yok.
Gitmiyor.
Hiç yok.
Tamam.
Burada, burada var herhalde biraz. Burada biraz var. Ne oluyor lan?
Sandık. Oh. Arkadaşlar okey. Ben direkt sandık çıkınca kıracağım. Size bana gelecek ya. Arkadaşlar en yakın şey, yemek serisi de gelecek. Oğlum ne kadar fazla şeyimiz, ineğimiz falan var. Kurbana götüreceğiz yemeği.
Hayır aşağı düşüyorum.
<laughs> Gördüm seni. Ne yapacaksın acaba? Çok merak ediyorum.
Adaya genişletirken.
Oğlum ne yapıyorsun siz inekler? Ya bana mı vurdun?
Ya şans kere vurdum.
Artık kim o? Sandık.
Ben geçemem bu arada.
Bir de ben direkt sandık kırdım abi.
Aa, okey.
Ben çıkmadı. Ben çıkmadı. Lan ne oluyor? Vayış.
Ne var lan?
Vayış çıkmıştı.
Ya neden ya?
Direkt dedim koydum. Ama sana verdim zaten çıkmayı.
Ha tamam tamam.
Çünkü benim için yok ecik ya.
İyi sensin.
İlk birazcık hasar bir demir kılıç çıktı.
Of güzel.
Ama sonra şundan çıktı.
Of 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 of.
La benim olsun.
Bak aldım ben seti tekrar.
Evet.
Of mükemmel mükemmel.
Ben de ben sana soruyorum, ben de kırıyorum.
E söyleme o zaman.
Tamam. Tamam sen soruyorsun. Tavuk mu lan o?
Yo mabuk.
Göremedim. Tavukmuş. Lan ne oluyor?
Aa domuz çıkmış.
Kaç tane var bir bakalım. Bir, bir için set yapamıyorum. Sandık.
Ya tam açmıştım ya.
<laughs> Sandığı ben diye kırdım o.
Ya harbi çocuk zincir set olacak.
Bir tek şey eksik. Abi sen bir şey aramadın değil mi oradan abi?
Evet alamadım.
<laughs> Neyse ben direkt sandık deyip kırdım. Ne tavuğu buldun lan?
Niye vurmayayım dayı?
Eymen tontiş olarak tavukun eziyet ettiğimesine karşıyız. Ne oluyor burada acaba? Birimizi demir set yapabiliyoruz.
Senin setin var lan.
Yok.
Var.
Sana vereyim.
Tamam onu bana verirsin abi.
Lan ne oluyor? Ne oluyor? Şuradan bir gidin. Buraya kim, daha önce kim vurmuştu?
Sen.
Ben onu, onu o kadar mı vurdum? Sandık kırdım. Şaka yaptım ben sana. Sen aramadım ki ben. Ama ben, ama ben alacaktım, oyunum kaçtı. Yine.
Bot çıktı. Al tam set ol bari.
Yok mu bu? Ab, hayır hayır onu sen al.
Bir şey. Oğlum gerçek seviyemiz yok mu lan bizim?
Var ya oğlum, kör müsün önünde?
Nerede? Ha.
Bende de demir var ki on dört tane ham demirim var.
Ha, sende de mi demir var? Ben on yedi on yedi tane var sende.
Sen kazdığın için ben yapacağım.
Şimdi bunu şunu çıkartayım. Ne çıktı?
Ya hayır, ben kazmıştım onu ya.
Çekiyorum. Çekil.
Ya elmasımı ver ya. Ben onu kazmıştım ya. Ben videodan gidiyorum, hadi bay bay.
Orası sen. Abi.
Tek başına yap.
Tamam sana vereceğim ama ben kassam, tamam mı?
Tamam kaz, daha elmasını istiyorum ben. Onu ben kazdım.
Tamam.
Ver elmasımı.
Veriyorum sana. Vereceğim. <laughs> Son anda ya. Lan. Neyse.
Yes elmas. Milyon varsa versene, adayı genişleteyim.
Şu sen
Kazmayla vurunca tabii tek ye.
önüme önüme atlar açı açsaydın tabii ki ya abi.
Sana dayıyordu.
<laughs> Sinan. Bloğum var. Ama burada daha blok var ya. kırk üç tane blok var.
Fıçıdan elli tane toprak, on üç tane taş, on bir tane kökleşmiş toprak aldım.
Tamam.
Tamam.
Ya dayamayın. Ne yapıyorum ben, kardayım he. Ana bir elması verdim. E, ne yapıyorsun? Sandık. Bir şey.
Direkt kırıyorsun yani.
Ben haber veriyor muyum? Ama hiç.
E kırıyorsan ne yapabilirim? Işınlanayım mı sandığın içine?
Evet. Sandığı demiri koyduk ama kömür atmamışız.
Sandıklar, sandıkları nasıl pişireceğim lan?
Ay <laughs> sandığa diyorum onu.
Nasıl sabah oldu lan?
Ha şöyle diyor lan. Allah Allah.
Geri zekalı.
Direkt atım lav oldu abi. Onu ne yapayım?
Üstünde bekleme. Odamız o kadar geniş. Ananı!
Var.
Nurullah!
Var var. Su çıktı. Su kovamız var mı?
Merhaba.
Kovamız var mı?
Benim yok herhalde.
Olur, o zaman su yapalım.
Almaz onu varmış varmış.
<laughs> Ama benim de bir elmasım var. Ve sonra ben daha da karlıyım.
Evet, çünkü sen blokları kırıyorsun. Aferin.
Ne yapayım oğlum?
Biraz dışarı yapıyorsun ya.
Bir bakayım ben var mıyım yesin?
Ya Eymen. Alt F dört atalım valla, alt F dört. Adayı geliştirmiyorum lan, sen kendini geliştirmişsin. Vurma lan bana.
Ben önümü kapama lan. Gel lan.
Ben orada doğuyorum lan. Ben orada doğuyorum.
Ben ne?
Oyuna sor lan o zaman. Allah Allah. Ben burada doğuyorum.
Ulan git. Hadi gitsene.
Allah Allah.
Hmm, çok korktum. Sandık.
İzliyorum şurayı. Ne yapabilirim?
Oyun. Sandıktan bayağı bir şey çıkıyor. Ben şöyle bir sandık koyacağım. Bu sandıkta benim olacak. Ya mantıklı benim olacak. Neyse. Bir tek tane bakalım valla.
Ben
Şey mi istersin? Balta mı istersin? Yoksa kazma mı istersin?
kılıç.
Yoksa kılıç mı?
Kazmayan bir kılıç olsun.
Tamam. Neredesin abi? Ha.
Odayı genişletiyorum.
Tamam. Lan! Ne şu da senin olsun ya. Aa elmas.
Yanlışlıkla aşağı atladım.
Vay. Sen daha var. Üstü. Lan tekrardan mı lav ya? Üflesene beni abi.
Nasıl yükleyeyim oğlum?
Bizim. Oğlum, e.
Aa!
<laughs>
Hala envanterim yüksek.
Aksolotlar çıktı.
Kovan var. Ama susuz.
Aksolotlar oradan çekiyor hemen bir. Su bulacağım. Ah buldum. Ay arkanda arkanda.
Aldım.
Bu bok rengi. Tabii onu da eminsin de. Sen sadece seviyorsun diye.
Onu da alırım evet. Aksolot. Asıl kovam yok ki.
Bu şuradaki sen şeyin içindeki demiri seninle.
Tamam daha görmedim ki oğlum ben onu.
on altı tane kömürüm var. Ay demeyin. on dört tane pardon. Bir alsana önemli çıktı. Hı. Bakayım var mı abi?
Bakarım yok.
Ne demek yok ya? Kesinlikle bir tek tane var. Şu.
Su mu?
Hı.
Kovam yok.
Yap.
Demirim ısınmamış var oğlum.
Var. Çarpımında var.
Ana. Tamam. Ya şuradan alabilirim.
O, o senin ki.
Bunlar benim mi?
Hı.
Ben bir tane kova yapayım. Nerede? Kova nerede?
Arka.
Yaptım. Aldım. Hangisini alacağım? Al.
Burası. Başka ne vardı ki?
Son bir de bakayım bir.
Tamam. İnşallah ölmezse seni yapmak istiyorum çünkü.
Sonra ışık olsun diye yapabildiğimiz kadar yakıt yakıyorum abi.
Bu da son bloklu adamız bayağı genişledi ha.
Benim sandıkta daha bayağı bir blok var.
Oha.
Kan Al.
Alıyorum o zaman blokları.
Arkadaşlar en yakın zamanda hem yemekçilik videosu hem de normal hayat videosu, yani normal hayat dediğim mesela Minecraft de bir tane şehir yapmıştık. Onu göstereceğiz. Sandık bu sandıkın bu sandık ne?
Şehri biz yapmadık. Şehri biz yapmadık.
Evet.
Sadece bir tane futbol sahası yaptık.
Evet. Abi sandık istiyorsa bunu alabilirsin, bir bak.
Bakayım ben. Güzel alayım.
Tamam.
Tamam, devamlı ihtiyacım var. Bakarsak herhalde gelmedi değil mi?
Al.
Deneyeyim ben bir.
Al. Yakıtımız bitti mi?
Gelmemiş hala.
Ay yakıtımız bitti mi lan? Şu anda da pişti.
Yıldırımlı günler için bir tane paratoner yapıyorum.
Yok.
Hiç yıldırım çarpmayacak değil. Şöyle şuraya çarpsın.
Oğlum en kötü oraya bir tane çiftlik yaparız abi. Ah! Ha, burası oluyor.
Bir şey yok.
Ya o ışık olsun diye pişirdim ona.
Ha.
Oldu mu? Yok. Ne oluyor lan? Oğlum. Oğlum en kötü buraya bir tane mushroom getiririz abi.
Mushroom.
Mushroom'umuz yok.
Nasıl yok? Mushroom nerede? Ben bir şey yapmadım.
Neyse. Ne gelecek?
Snowy, kar.
Kozlar, kozlar.
Hayır, ölüyor, ölüyor. Hayır ya.
İskelet çıktı.
Ne istiyorsun lan? Daha alt.
Zombi at çıktı. Bak bunu bine binemiyor musun?
Bunu binemiyorsun.
Bineyim.
Bilmiyor bunu. İskelet ata binmiyor.
Neyse adam işte karşı.
Bence de bu da kalsın.
O zaman bineyim.
Bu zaten çok güzel. Bak bak bak. Bundan ben. Toprak mı?
Oh, toz açmış kar çıktı.
Nasıl?
Ortadaki toz açmış kar.
Ee, kovam yok. Yapayım dur bir dakika, hemen yapıyorum.
Yap. Benim vardı sanki.
Yapıyorum.
Bende vardı. Ha, bende vardı, ben alayım.
Aldım.
Ben alacaktım ama.
Kovayı vereyim. Üç tane demir var.
Şu an demir mi beyim?
Ha, ben sana kovayı vereyim, sen bana üç tane demir ver. Ya da kova ver.
Babam var.
Tamam, kovaya karşılık kova.
Yok ben kendim alacaktım.
Peki.
Neredesin kaçtım? Toz açmış kar değil mi ya? Kim çıktı? Lan lama çıktı.
Lan lav yanıyor. Lav gelmiş.
Lama gelmiş. Nerede?
Ko Eymen kova kova. Ada yanıyor ada.
Ah. Suyun yok muydu senin?
Yok. Bak su kovam var.
Oğlum ben koymuştum.
Tahta var.
At dur abi. Dur ki. Çekilsene. Okey. Bir boş kova mı? Önce bir sıkıntı oldu herhalde. Sandık.
Tamam.
Bunu da sen alabilirsin de işe yarayacak bir şey yok.
Bakayım. Benim zaten işim olmuyor.
Ne ne? Altına yani. Tozlaşmış kas. O benim.
Uğraşmış kalma. Al. Ya Eymen ne yapıyorsun ya?
Ben vurmadım hiç. Ben kartopu vurdu. Ben.
Lan! Tövbe tövbe. Allah Allah.
Neyse videoyu kapatak. Abi.
Tamam.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.